bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri çocuklarla dans ve hareket üzerine çalışıyorum. Eğitmenlik yapmaya başladıktan kısa bir süre sonra çocukların daha araştırmacı olup yaratıcı olabilecekleri ve inisiyatif kullanabilecekleri bir, e, dans ve hareket dersi araştırmasına girdim ve karşıma yaratıcı dans çalışmaları çıktı. Bu konuda uzun yıllar kendimi geliştirdim. E, hem pek çok farklı kaynaktan yararlandım hem de yurt dışında konuyla ilgili bazı eğitimlere katıldım. Çalışmalarımı uygulamaya başladıktan sonra çocuklardaki değişimi birebir fark ettim. Fiziksel olarak bedenini aktif kullanamayan çocukların çok daha rahatladıklarını ve bedenleriyle daha barışık olmaya başladıklarını, koordinasyon becerilerinin geliştiğini, bedenlerinin güçlendiğini, hiperaktif diye etiketlenen çocukların hareket ihtiyaçları karşılandıktan sonra ne kadar sakin ve uyumlu olabileceklerini bir dans öğretmeni olarak gözlemledim. Çocuklar bu çalışmalarda kendi bedensel alanlarının farkına varıyorlar. Birbirlerini dinlemeyi öğreniyorlar. Hem kendi alanlarına hem de aynı mekanda hareket ettikleri diğer arkadaşlarının alanlarına saygı duymayı öğreniyorlar. Hareket edebildikleri zaman ve içlerindeki enerjiyi kendilerine ve başkalarına zarar vermeden dans aracılığıyla dışarı atabildikleri zaman çok daha sakin, çok daha dinlemeye açık ve eğitim sürecine katılımcı öğrencilere dönüştüklerini gözlemliyorum ve de mutlu oluyorlar. Yetişkinlerle de yaratıcı dans alanında çalışıyorum. Bu çalışmalara katılan yetişkinler günlük ofis çalışmaları sonrasında bedenlerini rahatlatma, bedenlerinin kullanmadıkları bölümlerini aktif kullanma ve bedensel farkındalıklarını geliştirme fırsatı ediniyorlar.
Yaratıcı dansın çocuk ve yetişkinlerin fiziksel, zihinsel, ruhsal gelişimindeki olumlu etkilerini gözlemledikten sonra iki bin on beş yılı Eylül ayında Türkiye'de ilk ve tek olarak yaratıcı dans alanında eğitmen eğitimi çalışmalarına başladım. Hareket etmenin, dans etmenin, sağlık olduğu bilincinin yayılması amacıyla bilgilerimi yetişkinlerle paylaşmaya başladım. İki buçuk ay süren bu atölye sürecinde katılımcılar öncelikle çocuklarla nasıl yaratıcı dans çalışabileceklerini, yaratıcı dansın ne olduğunu, konularını ve ders işleme prensiplerini egzersizleri bedenlerinde uygulayarak öğreniyorlar. Ve atölye süreci yetişkinler için de henüz öğretmeni olmadan çok keyifli geçiyor.